Câsiye Suresi 7'de münafıkların bu özelliği anlatılıyor. Gerçeği sürekli ters yüz eden kişi. Bak, gerçeği sürekli ters yüz eden, günaha düşkün. Çünkü her hareketinde günah var. Ve gerçeği ters yüz etmek. Mesela çok güzel bir şey çok çirkin gösterebilir. Çok çirkin bir şey çok güzel gösterebilir. Mesela ne bileyim, hainlik yapanları, casusluk yapanları, vatan millet düşmanları çok iyi gösterebilir. En iyi, en güzel insanları da çok kötü göstertebilir. Münafığın vasfı. Bak, gerçeği ters yüz eden diyor. Tamamen tersine çevirir. Mesela mümin, muttaki, tertemiz insanı da çok kötü göstertir. Ama alçakları, böyle homoseksüellik yapan, derin devlet mensuplarını, katilleri, pislik adamları da çok iyiymiş gibi göstertir. Ters yüz etme bu kastediliyor. Yani yanlış yolda olanları, çirkinlik yapanları, harama girenleri de çok güzelmiş gibi göstertir.
Bir hadiste öyle bir zaman gelir ki o zamanda ispiyonculuk yapanlar değerli olur diyor.
Evet, yani casusluk yapanlar daha değerli olur diyor insanlar katında. Ama insan kastettiği işte derin devlet mensupları katında. Ve münafıklar için Allah diyor ki Bakara Suresi 204'te kalplerindekine rağmen diyor. Allah'ı şahit getirerek konuşurlar bak. Kalplerindeki rağmen Allah'ı şahit getirir, o oysa azılı bir düşmandır diyor. Bak, kalbin ve kalbindekine rağmen, kalbinde çünkü kin ve nefret var. Allah'ı şahit getirir. Yani İslam'la, Kur'an'a uygunmuş gibi anlatır, konuşur. Müslümanlara fayda yapan bir insanmış gibi, Müslümanları sevenmiş gibi konuşur. Oysa o azılı bir düşmandır diyorlar. Bak, normal bir düşman değil. Azılı bir düşmandır. Bakara Suresi 204.
Bildiğini ayıplayıp kötüleyen bir tavrı olduğunu söylüyor.
Evet. Münafığın vasfı bak. Alabildiğini ayıplayıp kötüleyen. Onu kötüler, bunu kötüler ama işine gelmeyenleri kötüler.